Haydi geldik. Kalk.
Ne oluyor Ali Rıza?
Yolun sonuna geldik.
Ne saçmalıyorsun sen Ali Rıza? Ne yolun sonuymuş? Ne işimiz var burada? Nereye getirdin beni? Haşmet nerede?
Onun elinden aldım seni. Biraz kızdı ama ikna ettim. E konuşmamışsın ona. O öldürmek istiyordu seni ama kısmet.
Sen ne zannediyorsun Ali Rıza? Ölüm benim artık umurumda mı zannediyorsun? Ne zannediyorsun? Beni uçurumun kenarına getirmişsin. Ölümle korkutabileceğini mi zannediyorsun?
Öyle bir niyetim yok. Artık öyle bir ihtimal yok. Senin için umut yok artık. Bir gelecek yok. Senin bir mezarın bile olmayacak. Sileceğim seni bu dünyada. Sonra da peşinden oğlunu göndereceğim. Artık diğer tarafta düşünürsünüz baba oğul. Biz nerede hata yaptık diye. Cenaze işleri için aradıysan isabet olmuş. Ben ilgileniyorum.
Neredesin lan? Bana yerini söyle. Gelip alacağım.
Biraz geç kaldın ya. Tören çoktan başladı.
Sakın Ali Rıza. Sakın. Babamın naaşını bana vermek zorundasın. Haşmet'le Mithat'la anlaştım. Onlar da tamam dedi.
Öyle bir zorunluluğum yok. Ama gel. Konum atıyorum gel. Gel birlikte gömelim babanı. Gel.
Burak mıydı o?
Seni öldü sanıyor. Cenazeni gömmek için geliyor. Ama seni bulamayacak.
Anahtarı ver Fiko. Babamı almaya gidiyoruz.
Öğrendin mi yerini?
Konum atacak Ali Rıza Bey. Bakalım kim kimi gömüyor.
Hayır Ali Rıza, gönderme.
Nasıl?
Duydun dediğimi. Konum falan yollama. Gelmesin. Ona bunu yaşatma.
Onun bana yaşattığının yanında bu hiçbir şey. Tırnağı etmezsin sen benim kardeşim.
Senin için öyle. Ama Burak için bir babayım sonuçta.
İşte sırf bu yüzden onu çağırıyorum. Gözünün önünde vuracağım babasını. Sonra da onu öldüreceğim.
Hayır.
Ne hayır?
Yapma!
Ne yapma? Fikrimi değiştirdim. Ne yapacağım biliyor musun? Önce seni değil onu öldüreceğim. Gözünün önünde öldüreceğim oğlunu. Oğlunun önünde burada oturacaksın, o acıyı çekeceksin. Hava kararana kadar o acıyı çekeceksin. Sonra seni de atacağım buradan. Göreceksin.